Altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri öncesinde Sağlık Sen toplu sözleşmede dile getirdikleri talepleri kamuoyuyla paylaştı. Sirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde basına bir açıklama yapan Sendika Başkanı Vesim Eviz şöyle konuştu. Yaşamlarının sorunlarına dikkat çekmek ve çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunmuş olduğumuz toplu sözleşme taleplerimizi kamuoyuyla paylaşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Toplantımıza ilgi gösterip geldiğiniz için sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, sen olarak üç gün önce düzenlemiş olduğumuz basın toplantısının ardından çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na tekliflerimizi sunduk. Önümüzdeki pazartesi de bu tekliflerin kabul edilmesi için masadaki yerimizi ayıracağız. Bir milyonu sağlık ve sosyal hizmet çalışanı olmak üzere, üç milyon kamu çalışanı ve iki milyon kamu emeklisinin gözü kulağı doğal olarak bu masada olacak. Şu da bir gerçek ki, bedel ödeyenlerin can kurtarmak için can verenlerin gecesini gündüzüne katanların yıllardan beri mali özlük ve sosyal hakları noktasında hep görmezden gelinen sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gözü kulağı çok daha yüksek bir şekilde bu masada olacak. Sağ sen olarak onlardan almış olduğumuz güçle yetkili sendika olarak masadaki yerimizi alarak sorunların çözümü haklı taleplerin kabul görmesi için tüm gücümüzle mücadele edeceğiz. Değerli basın mensupları eskiler dönül güneşi ile bugünün çamaşırı kurutulmaz derler. Sağlık çalışanlarının yıllarda çözüm bekleyen pandemi süreciyle de adeta bedellerini ülken pek çok sorununu bu çerçevede değerlendirmek lazım. Açıkça söylemek gerekirse pandemi sürecinde herkesin bir defa daha farkına vardığı güçlü sağlık sistemini çalışanlarının kangren hale gelen sorunlarıyla yarınlara taşımak mümkün değildir. Şu gerçeği başta siyasi irade olmak üzere herkesin kabul etmesi gerekir. Kurumları, sistemleri ayakta tutan ne modern binalardır ne de teknolojik donanımlardır. Kurumlara, sistemlere, vatandaşa hizmet noktasında can veren fedakar çalışanlardır. O halde bu çalışanların sorunlarının tez bir elden çözülmesi gerekir. Haklı talep ve beklentilerinin acilen karşılanması gerekir. Öbür türlü fedakarlığın, adanmışlığın, kahramanlığın bir yere kadar olduğu unutulmamalıdır. Son pandemi sürecinde yaşananları başta siz değerli basın mensupları olmak üzere 84 milyon vatandaşımız an be an takip etti hala da de devam et, ediyor. Can kurtarmak için can verdiği resmen sağlık çalışanları cephenin en önünde var güçleriyle mücadele ettiler. Hem Hemşiresinden doktoruna, 112 görevlisinden teknikerine tüm sağlık çalışanları üzerlerine düşeni hakkıyla yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. O halde bakayım son iki yıldır hemen herkesin hakları ödenmez dedikleri sağlık çalışanlarına haklarını ödeme vakti, artık sorunlarını kökten çözme vakti, toplu sözleşme masasını çözümün parçasına dönüşme vakti, sağlık çalışanlarının hakkını teslim etmek, mali, özlük ve sosyal haklarındaki sorunları ortadan kaldırmak için daha fazla beklemeye de gerek yok. Sarkın tehlikesi ortadan kalkmış değil sağlık çalışanlarının yüklerini hafif yüzlerini güldürmek, kamu idaresinin sorumluluğundadır. Hep söylüyoruz. Asıl olan çalışanın, emek verenin, alın teri akıtanın, yani sağlık çalışanlarının memnuniyetidir. Gerisi sonuçtur. Çalışan memnunsa, huzur ve refah endişesi taşımıyorsa, ücret adalesizliği yaşamıyorsa, iş güvencesi tamsa, ağır iş yükü altında ezilmiyorsa, aile bütünlüğü koruma altındaysa hem veriler hem de çok daha sağlıklı olur hem de hizmet alanlar yani hastalar memnun olur. Tüm bu nedenlerle de pazartesi başlayacak toplu sözleşme görüşmelerini bir fırsat olarak görüyoruz. Ülke olarak kritik bir eşikten geçiyoruz. Bunu biz görüyoruz. Hükümet de her fırsatta söylüyor. O halde bu geçici sağ salim tamamlamak lazım. Bunun da yolu sorunları hasır altı etmemek, yarınlara bırakmamaktır. Böyle bir tavrın hiç kimseye faydası olmayacağı gibi ülkemize ve milletimize de fayda getirmeyeceği açıktır. Açıkçası sağlık çalışanları artık takdire, teşekküre, alkışa doydu. icraat bekliyorlar. Sorunlarına çözüm istiyorlar haklı talep ve beklentilerinin karşılanmasını istiyorlar. Peki hangi icraatlar bunlar? Hangi sorunlar ve hangi haklar? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunmuş olduğumuz tekliflerimizde bunları tek tek ortaya koyduk. Teklif paketimiz 81 maddeden oluşuyor. Şimdi müsaadenizle bunlardan en önemlilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz Balatresi günü memur Sen olarak tüm kamu çalışanları adına teklifte bulunduğumuz hususları sizlere paylaşmak istiyoruz. 2022 yılı için yüzde 21 zam. 2023 yılı için yüzde 17 zam. 2022'de yüzde 3, 2023'te yüzde 3 refah payı. 600 TL seyyan zam. Emekliler de olduğu gibi bayram ikramiyesi. 3 ayda bir 134, 134 TL olarak ödenen toplu sözleşme ikramiyesinin 2022'de 450 TL, 2023'te 540 TL olarak ödenmesi. 3600 ek gösterge vardı bir an önce hayata geçirilmeli. Saymış olduğumuz bu talepler elbette sağlık çalışanları için de geçerli. Bunların haricinde sağlık çalışanları adına teklifte bulunduğumuz bazı önemli maddeleri de şu şekilde sıralamak istiyorum. Sarı ve sosyal hizmet çalışanlarının ek ödemeleri en az yüzde kırk oranında artırılmalı ya da özel hizmet tazminatları 40 puan artırılmalı. Nöbet ücretleri en az yüzde elli oranında artırılmalı. Dört ve süresiz sözleşmeli personeller ile vekil ebe hemşireler ve kamu görevlisi olmayan aile sağlık çalışanları 3 artı 1 statüsüne geçirilmeli. 3 yılını dolduran kadroya alınmalı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışanların sosyal hizmet tazminatının kapsamı genişletilerek oranı 50 puana çıkarılmalı. Genel idari ve yardımcı hizmetler sınıfı için dönen sermaye taban oranları yüzde yirmi artırılmalı. Gelir vergisi yüzde on beşi aşmamalı. Tüm sarı çalışanlarına 2022 yılı için 500 TL, 2023 yılı için 650 TL giyecek yardımı verilmeli. Görev yükselme ve ünvan değişikliği sınavları düzenli olarak yapılmalı. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı. Mevcut personel genel idari hizmetler sınıfına aktarılmalı. Sağlık çalışanları kamu sosyal tesislerinden ve toplu ulaşımdan yüzde elli indirimli yararlanmalı. İdari izin günlerindeki çalışmaları karşılığında sağlık çalışanlarına nöbet ücreti verilmeli. icat nöbet ücretleri ödenmeli. Üniversite hastanesi çalışanlarına mazeret tayını yani eş durumu, sağlık, can güvenliği ve becaiş hakkı verilmeli. Geçici görev yoluk ücretleri artırılmalı. Adli tıp kurumu çalışanları için adalet hizmetleri tazminatı ödenmeli. Ebelere de hemşireler gibi aile danışmanı ve iş yeri hemşiresi ona bilme hakkı verilmeli. 657 sayılı devlet memurları kanununda yardımcı hizmetleri kavramı çıkartılmalı. Sağlık sen olarak tüm bu maddelerin kabul görmesi için masada mücadelemize devam edeceğiz. Sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Şimdi sorunlarınız varsa yönetebiliriz. Eves daha sonra özlük ve mali haklarla ilişkin taleplerini açıkladı ve tüm vatandaşları aşı olmaya davet etti. Basın açıklamasına sendika yöneticileri de katıldı.